Ekrem İmamoğlu bir projenin Türkiye'deki parçasıdır. Bu projede de hedefe destekli bir projedir. Güneydoğu'da özel bir yapı kurulması için söz verilmiştir. Pazarlık yapılmıştır. Ekrem İmamoğlu da bu pazarlığın içindedir. O sebeple bunlara şirin gözükmekten öteye gidemez, gitmesi mümkün değil. Ekrem İmamoğlu Selahattin Demirtaş'a özgürlükte de isteyecek, Seher Romanını da satacak hanımını Demirtaş'ın tiyatrolarına da gönderecek. Ekrem İmamoğlu Biji Apo diye bağıracak. Biji PKK diye bağıracak gün gelecek. Çünkü Ekrem İmamoğlu düşünce kafa yapısı olarak farklı değil ki. Egoist bencil olduğu kadar aynı zamanda komünist kafa yapısına sahip bir adam. Herkese iltifat ediyor. Papazı görüyor, haç çıkarıyor. Hahamı görüyor, sinagogda çan çalıyor. İmamı görüyor, Eyüp Sultan'da Sabah kahvaltısı